Merhabalar arkadaşlar, Sarı Gelin YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz sağ alt köşeden abone ol tuşuna basarak ücretsiz abone olabilirsiniz. Yüklediğim videolardan hemen haberdar olmak için bildirim zilini de açarsınız. Yüklediğim videolardan hemen haberdar olabilirsiniz. Sizlere bugün böyle güzel bir tane örnek çıkarttım. Örneğin yapımını anlatacağım inşallah. Şöyle zeminli beyazla yaptım. Şöyle bordo ipim var. Bunun numarası varmış. Bu şekilde. Numarası bu şekilde. Bunun numarası yok. Bu da hardal sarısı ipim. Hemen oyamın yapılışına geçmek istiyorum. Tığ battılarımı üçer üçer yaptım ben. Şu şekilde. Hemen oyamın yapılışına geçmek istiyorum. Şöyle kısa bir örümcek yapıyorum. Fazla uzun olmayacak şekilde. Kapattım. Tığımı iki kere doluyorum. Tığımı iki kere doladım. 1, 2, 3 tığ battı atlıyorum. 4. tığ battının içine girdim. Önce tekli, sonra ikili, sonra ikili, sonra ikili olacak şekilde çıkıyorum. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Tığımı bir kere doluyorum. Burada yaptığım trabzanın üzerine trabzanlar yapıyorum. 1, 2, 3. Bir kere doluyorum. 1, 2, 3. Bir kere doluyorum. 1, 2, 3. Bir kere doluyorum. Önce tekli, sonra ikili, sonra ikili çıktım. Bir kere doladım. Önce tekli, sonra ikili, sonra ikili çıktım. Bir kere doluyorum. 1, 2, 3. Bu şekilde çıkıyorum.
Bir kere doluyorum. 1 2 3. 3 kere de çıktım. 1 2 3 4 5 6 7. 7 tane zincir çekiyorum. Oyamı çeviriyorum. Şuradan ilk baştaki trabzanımın arasına girdim ve kapattım. Şöyle bir yuva oluşturduk şuraya. 7 8 tane zincir çekelim. Biraz zincirim kısa oldu. Şöyle kapatıyorum. 2 3 4 tane zincir çekiyorum şuraya. Tığımı iki kere doladım. Buradaki oluşturduğumuz yuvanın içine giriyorum. İkişer ikişer çıkartıyorum. 1 2 3 kere çıkarttım. 1 2 3 4 5 tane zincir çekiyorum. Tepesine bu şekilde döndüm. Tığımı iki kere doluyorum. 1 2 3 4 Pardon arkadaşlar. Tığımı iki kere doladım. Buradan yuvanın içine giriyorum. İkişer ikişer trabzanlar yapıyorum. 2 3 kere de çıktım. 1 2 3 4 5 zincir çektim ve kapattım. İki kere doladım. İkili, ikili, ikili. 1 2 3 4 5 tane zincir çekiyorum. Tepesine kapattım. İki kere doluyorum. 1 2 3 1 2 3 4 5 tane zincir çektim ve kapattım. İki kere doladım. 1 2 3 1 2 3 4 5 zincir çekiyorum ve kapattım. İki kere doluyorum tığıma. İkişer ikişer çıkartıyorum. 1 2 3 4 5 zincir çektim ve tepesine pipirik yaptım. İki kere doluyorum. Buraya yuvaya girdim. 1 2 3 kere de çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyorum. Aradan girdim ve kapattım. 3, 6, 7 tane bu şekilde yaptım. 7 tane şöyle çiçeğimin tepesine yaptım. 1, 2 tığ battı atlıyorum. 3. tığ battının içine girdim. İpimi sabitledim. 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum ve kapattım. Bu şekilde yapıyoruz. Alt zeminini bir tane daha yapalım. Hemen kısa bir örümcek yapıyorum. Tığıma iki kere doladım. 1, 2, 3 tane tığ battı atlıyorum. 4. tığ battının içine girdim. 1, önce tekli, sonra ikili, sonra ikili, sonra ikili çıktım. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. Tığıma bir kere doladım. Burayı trabzanımın üzerine trabzanları yapacağım. 1, önce tekli, sonra ikili, sonra ikili çıkıyorum. Doladım bir kere. Tekli, ikili, ikili çıktım. Doladım tığıma bir kere. 1, 2, 3. Bir kere bu şekilde tığımı aldırıyorum. Tekli, ikili, ikili. Tekli, ikili, ikili. Tekli, ikili, ikili, ikili. 2, 4, 6, 7. Buraya 8 tane trabzan yapıyorum. 8 tane trabzanımı yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane zincir çekiyorum. Buraya trabzanımı çevirdim. İlk trabzanımda ikinci trabzanımın arasından girdim ve kapattım. Dönüyorum. Bir zincir çektim. 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. Tığımı iki kere doladım. Buradan giriyorum. 2, 2, 2. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyorum ve kapattım.
İki kere doluyorum tığıma. Buraya yuvaya girdim. 2 2 2 1 2 3 4 5 tane zincir çekiyorum. Buradan aradan girdim. Trabzanımın üzerine bu şekilde küçük tomurcuk yapıyorum. İki kere doladım. 1 2 3 4 5 tane zincir çekiyorum. Trabzanımın tepesine kapattım. İki kere doluyorum. 2 2 2 1 2 3 4 5 zincir çektim ve kapattım. 2 2 2 1 2 3 4 5 zincir çektim ve kapattım. İki kere tığımı doluyorum. Buraya girdim. 2 2 2 1 2 3 4 5 tane zincir çekiyorum ve kapattım tepesine. 3 6 buraya 7 tane bu şekilde trabzan oluşturuyoruz. Tepesi tomurcuklu. 2 3 kere de çıkıyorum. 1 2 3 4 5 tane zincir çektim ve kapattım. Tamam annem. 1 2 tığ battı atlıyorum. 3. tığ battıya girdim. Şu şekilde ve kapatıyorum. 1 2 3 tane zincir çektim. Hemen yanındaki tığ battının içine girdim ve kapattım. Zeminini bu şekilde yazmanın etrafında dönüyoruz. Şöyle şu şekilde örneğimi de göstereyim. Şöyle burayı yapmışım. Burayı da bordo ile yapalım.
Buradan en tepeye 4 tane zincir çektiğimiz araya boşluğa girdim. Kapattım. 1 2 3 4 5 tane zincir çekiyorum ve kapattım. 1 2 3 4 5 tane zincir çektim ve kapattım. 1 2 3 4 5 tane zincir çekiyorum ve kapatıyorum. 1 2 3 4 5 tane zincir kapı çektim. Buraya girdim ve kapattım. 1 2 3 4 5 tane zincir çektim ve kapattım. Buraya bu şekilde 5 tane yaprağı olacak şekilde minik minik çiçekler yapıyoruz ve kapatıyoruz. Şöyle şu şekilde oluşturdum ben bir tanesini. Şöyle şu şekilde bir tane de sarı yapalım. Hardal sarısıyla yapalım bir tane de. İpimi tığıma sabitledim. Hemen şurada beyazımın şurasında giriyorum. Kapattım. 1 2 3 4 5 tane zincir çektim ve kapattım. 1 2 3 4 5 tane zincir çektim ve kapattım. 1 2 3 4 5 tane zincir çekiyorum ve kapattım. 1 2 3 4 5 tane zincir çektim ve kapattım. 1 2 3 4 5 tane zincir çekiyorum. Kapattım. Buradan Şöyle şu şekilde hanımlar oyamızı örneğini tamamladım. Bu kadar yeterli. Umarım anlatabilmişimdir. Zaten kolay kolay bir model. Şu şekilde. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere inşallah.